Mia. Mia kapıyı açtığım zaman dışarı çıktı. Aç gelmiş. Bulamamış mama. Cappuccino burada. Dışarıda kim var? Dombili. Dombili. Gel. Gel. Acıktın mı? Gel mama vereyim sana. Gel içeri gel. Dombili. Gel kızma gel. Kapı. Niye kulakları diktin öyle kapı? <laughs> Harekete bak. Harekete bak. Şımarık. Şımarık şımarık seni şımarık şımarık şımarık. Şımarık seni şımarık. Bu arada Boncuk da burada. Hı, niye kızdın? Kime kızdın? Sen kime kızdın? Bir de bunları inciten alçaklar var ya. Ya siz bunlara nasıl kıyıyorsunuz ya? Bunlara kıyanlar hayvanlardan daha aşağı varlıklar maalesef. Dün sosyal medyada paylaşılmış akşam haberleri izleyemedim. Bak bak kapıya bak, kızdığına bak. Herkese posta koyuyor böyle. Herkese. Bak şimdi. Ah. Boncuk da yukarıdan kızdı. Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Bunun için bir laf var. <laughs> Neyse söylemeyeyim o lafı şimdi. Sen çok güzelsin. Sen ne yapıyorsun kızım? Niye saldırıyorsun? Sen de aynı kapı gibisin ha Boncuk. Kapı. Ne oldu? Ha, genleş. Oh oh oh. Ne oldu? Şımarıklık yapacak bak şimdi. Ben yaklaşınca bu kıvrılmalar, bu hareketler başlıyor. Hareketleri görüyor musunuz? Kendini sevdirmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. <laughs> Telefonumu alacak. <laughs> Telefona uzanıyor. Seni var ya, seni var ya seni. Seni var ya. Bak bak şimdi hareketlere bakın. Bak. <laughs> Aha, beni mi döveceksin? Kızdı bana. Bana kızdı.
Pençeyi atsa var ya kesecek beni. Kız, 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 kız. Boncuk ne yapıyor bu boncuk? Seni boncuğa havale ederim bak. <laughs> Güzellik. Yerim senin suratını. Size bir de kıyıyorlar ya. Onları var ya onları. Onları Allah'a havale ediyoruz, Allah'a. Bunlara nasıl kıyarsınız siz ya? Bu canlara nasıl kıyarsınız siz ya? Siz nasıl bir mahlukatsınız ya? Allah sizi ıslah etsin. Islah etmiyorsa kahru perişan etsin sizi. Değil mi güzelim? Fıstığım kızım benim. Tatlım benim. Hadi şimdi yat bakalım biraz.